All right, now here we go.
Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sıradaki bölümde de bağlaç göreceğiz. Transition'ların kalanlarını. Başlayalım. En son nerede bırakmıştık? Besides. Ayrıca kelimesinde. Şimdi de e, devam ediyoruz. E, additionally. Ayrıca. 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 Şu telefonun sesini kapat. Evet. What's more? Ayrıca. What's more? Ayrıca. What's more? Ayrıca. What's more? Ayrıca. What's more? What's more? What's more? What's more? Ayrıca.
And ve. <laughs> And ve. And ve. And ve. And ve. Bana öyle bakmayın lan. And kelimesinde soruyorlar. En çok doğru cevap olan şıklardan bir tanesi yani bağlaç sorularında. Yani illa gidip atıyorum that's to say yani başka bir deyişlik bağlacını soracak değiller size zor olsun diye. For example, örneğin. For example, örneğin. For example, örneğin. For example, örneğin.
For instance, örneğin. For instance, örneğin. For instance, örneğin. For instance, örneğin. For instance, örneğin. To illustrate, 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 örneğin. Meanwhile, bu sırada. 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 Minval diye bir kelime de var ya dilimize geçen bu minvalde. <laughs> Meanwhile, bu sırada.
In the meantime, bu sırada. In the meantime, bu sırada. In the meantime, bu sırada. In the meantime, bu sırada. In the meantime, bu sırada. Afterwards, ardından, daha sonra ve daha sonra. Afterwards, ardından, daha sonra ve daha sonra. Afterwards, ardından, daha sonra ve daha sonra. Afterwards, ardından, daha sonra ve daha sonra.
Şöyle yapmışım. And parantez içerisinde and vermişim. Then demişim. Sonra şey demişim. Parantez içerisinde ve daha sonra. Evet. Then kelimesi daha sonra anlamına geliyor tabii ki. Ama and, then ve daha sonra şeklinde bir bağlaç daha var. Ve ben onu böyle vermişim, yazmışım diye düşündüm. <laughs> And then ve daha sonra. And then ve daha sonra. And then daha sonra. And then daha and then daha sonra. And then daha sonra. Otherwise yoksa aksi takdirde. Otherwise yoksa aktis otherwise yoksa aksi takdirde. Otherwise yoksa aksi takdirde. Otherwise yoksa aksi takdirde. Otherwise yoksa aksi takdirde. Çok acıktım, çok acıktım. Yemeği on gibi yedim. altı saat oldu. Ne çabuk oldu ya.
Or else, yoksa, aksi takdirde. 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 Or, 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 veya, ya da. Or, veya, ya da. Or, veya, ya da. Or, veya, ya da.
Nor, ne, ne de. Nor, ne, ne de. Nor, ne, ne de. Nor, ne, ne de. Instead, bunun yerine, onun yerine. Instead, bunun yerine, onun yerine. Instead, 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 yani instead, bunun yerine, onun yerine. Instead, söyleyemedim. Instead, bunun yerine, onun yerine. In fact, aslında. In fact, aslında. In fact, aslında. In fact, aslında. In fact, aslında.
Actually, aslında. Actually, aslında. Actually, aslında. Actually, aslında. Actually, aslında. Actually, aslında. Indeed, gerçekten. Indeed, gerçekten. Indeed, gerçekten. Indeed, gerçekten. Indeed, gerçekten. That is, that is, yani / başka bir deyişle. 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 That is, yani / başka bir deyişle.
In other words, yani başka bir deyişle. <laughs> In other words, yani başka bir deyişle. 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 Namely, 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 yani başka bir deyişle. That's to say, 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 yani başka bir deyişle.
Evet arkadaşlar, bu bölümdeki transition'lar bu kadardı ki başka da vermeyeceğim. Ee, dediğim gibi bunlar doğru cevap olanlar. En çok doğru cevap olanlar ve olanlar. Bir tane bile olsa burada var. Ee, diğer bölümde de artık conjunction'lara gireceğiz. Diğer bir bağlaç türüne. Ne var onlarda mesela? When var, by the time var, as long as, um, on condition that filan var. Evet, o bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.